Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel?
Oyun saatinden hepinize merhabalar, ben Umut.
Ben Tuğberk.
Ben de Özkan.
Ee, Unturned'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Karakterimi değiştirdim. O gözlüklüğü böyle yaptım. Şimdi birbirimizi bulacağız. Yine kaybettik. Ben öldüm. Öldüm ben.
Özkan sen neredesin?
Ben şu an neredeyim?
Ben taş kasıyorum beyler.
Aha.
Bilmiyorum şu an ben neredeyim.
Tamam.
Elimde kazma var.
Tamam Özkan'ı boş ver. Sonra buluruz Özkan'ı. Sen neredesin Umut?
İşte ben dediğim yerdeyim. Şehir.
Ne şehri la?
Ya askeri kampı var hatta yanında bir tane.
Ha. Ha geliyorum. Ha anladım.
Het dedin, het dedin.
Hmm.
Sesim inşallah cızırtılı gelmiyor lan, onu düzeltmeye çalıştım biraz ama. Olmadı galiba. Cızırtılı mı geliyor sesim?
Yo.
Hayır.
Videoda öyle çıkıyordur.
Videoda öyle çıkıyor ya.
Ben ne dedim?
Oğlum on milyonluk mikrofonla çekersen böyle olur tabi. Enes laptopun, laptopun mikrofonları lan.
Ben kulak... Oğlum. Ben kulaklığın mikrofonundan konuşuyorum.
Oo kardeşlerim. Kardeşim, kardeşim vurma. Ananı bacını. Öldüm lan.
Nerede o?
Öleceğim. İntihar edeceğim. Ölmüyor lan. Kazma, kazmayla zombi öldürülmez. Bunu benden öğrenin. Ananı çocuk.
Aynen.
Lan o siyahlı kimdi? He. Biri değilmiş lan, ağaçmış.
Siyahlı.
Araba,
Öleceğim ha ben. Zombiler kendi kendimize vuruyoruz bir şeyler.
Geliyor.
araba buldum beyler. Bekleyin.
Bekleyin diyorsun da yerimizi biliyor musun?
Beyler bana can lazım.
Hayır.
Umut!
Heh. Ne bağırıyorsun lan?
O full.
Adam kornayla geliyor ananı.
Al itemlerini.
Bekle bekle. Zombiler var. Full kafaya vuruyorum gel ölmüyor ipnenin oğlu.
<coughs> Oğlum bunlar zırhlı zombi.
Bu ne oğlum?
Sen vuramıyorsun.
Resmen artı dokuz zırh kasılmışlar.
Noob. Al.
At abisi.
Al.
Çantaya değil başta çantayı.
Al. Al.
Allah'ım çantayla katağını attı ya, yok öyle bir şey.
Novo senin mi Novo? Tap silah.
Ha.
Pek. Bak yalan söylemiyorum değil mi? Neyse öyle bir şey olursa artık aramızda.
Ha no, bunu bana şey vermişti zaten, Özkan vermişti geçen videoda.
İyi. Tabanca senin mi?
Bakayım mermisi varsa benimdir.
Al işte.
Abi bak bu dürbünlü bana şey vermişti, doğru.
Arabayla geliyorum.
Al el feneri.
Colt. Bakayım bunun mermisi var mı, yok, atmıyor.
Siz askeriyede misiniz?
Yo.
Arkadaşlar geçen bölüm fail oldu. İkinci video çekerken benim bilgisayar dondu.
Ha.
Bilgisayar.
Sonra iki saat açamadım bilgisayarı.
G G.
Aynen. Fail.
Skyrim'de de zaten söylemiş Umut ya. Öyle oldu şöyle oldu.
Söyledim de gene de burada da söyleyeyim. Belki sadece Unturned serisini takip edenler vardır.
Ben şu an şehirdeyim.
At.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum benim bir sürü üstlerim başlarım vardı.
Ben şu an şehirdeyim ve o şehrin yanında küçük bir köprü var.
Onun için tamir et lan.
Yok ki. Gitti.
Neyle, kazmayla mı daha iyi vurayım yoksa basketbol sopasıyla mı daha iyi vuruluyor?
Basketbol sopası?
Şey var ya, a, basketbol diyorum ya. Fail. Şey var ya, beyzbol.
Evet.
Bunların hepsi şey lan.
Ee,
Aa, canned ne? Canned ham yazıyor.
o ne la?
Gel bak.
Sen gel. Al getir bana onu. Al getir.
Yiyeceğim inşallah zehirlenmem. Buzdolabında buldum.
Cennet bir mi? Beğen mi? Cennet.
Cennet ham yazıyor.
Beğen. Tamam, neyse ye ya.
Aa, bir şey olmadı.
İyi.
Bu ne lan, bir şey içtim, yiyeceğim gitti.
Oho. Gel, pantolon var burada.
Oo kardeşim, donla geziyorsun.
Zırh da var. Gel pelerin. Al gel. Şşş.
Neredesin?
Ben şu an askeriyedeyim. Gelin.
Yalnız bir de videoyu izlediniz mi siz? Böyle karıncalı çıkıyor görüntü.
Yo.
Sizde öyle gözükmüyor mu?
Skyrim'de arada bir çizgiler, çizgi şeyler oluyordu.
Ee, o şey ya, bilgisayarın bayağı bir özelliğini düşürdüm onun ben. Skyrim'in. Kasıyor çünkü.
Al şunu da, şunu da al pelerin.
Bayağı baca ba, baca yani, bayağı <laughs> bayağı kasıyor Skyrim çünkü.
Aa bacak.
Abi do, e, iki bin altıdan kalma bilgisayarı kullanırsan video çekmek de böyle olur.
Hı. Ben kendi bilgisayarıma kötü diyordum, seninki daha kötü çıktı.
Ben Alperen abiye gönderdim bilgisayar özelliklerini. Diyor ki bu şeyle video, yani video çekmen beni şaşırttı yazdı. E-postada. Şey var ya, efsane yani.
Aa.
Lever action buldum. Pompalı.
Yemek lazım bana.
Yemek.
Bir şey diyecektim de şimdi.
Arabayı patlatacağım. Bu araba sağlam.
Patat oğlum kafan, kafan mı güzel?
Patlatıyorum bunu.
Dur gel, şurada şey var. Benzin yok bunun. <coughs> Ne yapıyorsun la?
Patlayacak birazdan araba.
Mermiyi bol buldun değil mi?
Aynen. Bedava. Bak şimdi ne yapacağım.
Sen çok zekisin ya.
Patlamıyor lan.
Zombiler patlatabiliyor anca.
Ya ben patlatırım ki şimdi istesem.
Aha. C dört koy.
Evet. Sen nereye gittin lan?
C, C dört var. Şurada plaj var. Plaja gittim.
Canned cola.
Siz şu an
Hadi.
Hangi cehennemdesiniz?
Cehen cehennem meleklerindeyiz ya.
Biz.
<laughs>
Espri yaptım. Gülün. Benim adam çok jigs oldu lan.
Askeriyede misiniz? Neredesiniz oğlum?
Ne sıkıyorsun oğlum, düğün mü var? Ben kaydıraktan kayıyorum, gelin.
Çal işte ya.
Oo çok zevkli. Salıncağa binemiyor muyuz? Sallasana ben Tuğberk.
Geliyor.
Sallanmıyor bu, bozuk. Belediye şikayet edeceğim. Bozmuş çingeneler. <laughs> Belediye malı böyle olur işte, ne beklersin?
Şş, gel. Arabanın oraya koş.
Kayıyorum kayıyorum, bak bak nasıl kayıyor bizde. Bak bak bak. Beni izle, beni beni. Lan. İzliyor musun?
İz, izliyorum.
Oo.
Oo! <laughs> Arabanın oraya koş. Kahverengi araba.
Yakışıklı olmuş mu adamım lan?
Çok tipsiz.
Bir şey diyeceğim de şimdi. Full bembeyaz giymişim lan.
Tipsiz. Gel.
Adam benzin getirmiş ta şeyinden, ebesininkinden.
Yok la, yanımda taşıyorum ben benzini.
Aa benim şapka mapka vardı orada.
<coughs> Kafanda var ya.
Evet. Senin de kafanda var.
Benimkinde Minecraft. Benimkinde aynı zamanda lamba var. O yüzden ben feneri bıraktım.
Neredesiniz?
Askeriye gidek de zırh mırh kasılak.
Askeriye biraz uzaktan ama şuradan güzersek gideriz.
Beyler ya bir de şey yapayım. Artık videoda zaman tutayım lan.
Yani.
Ya da siz tutun lan. Videoyu ben çıkıyorum, siz tutun.
Tamam artık geçti benim saatimden kronometre tutarım da.
Ben şu an
<coughs>
denizdeyim. Bir tane sarı araba buldum ha.
Dur lan dur, burada dur. Burada dur.
Dur dur gel dur bir dur.
Oğlum dur lan.
Bir tane sarı, sarı kamyon buldum ben.
Dur.
Bir dakika.
Oğlum bizdeki daha iyi la.
Sarı kalmış.
Lan bunda burada şeyler var. Şemsiyeler falan.
Şeyler mi?
Ağaç var kesin.
Hadi hadi. Şey yap. İçine gir de kasılak lan.
Diyor. Arabaya benzin dolduracağım, o yüzden buradan geldim. Videoya,
Geldik arkadaşlar, bir sorun vardı. A F K'ydım.
videoya sıçtın. Videoya sıçtın. Durdurmuş muydun?
Hı hı.
Ha iyi. Zırtın şeyine koydum da o yüzden dedim.
Babaannem aramış beni, bayram ya. Onunla konuştum. Sinir oldum, durmadan odaya basıyorlar ya.
Oğlum şu mikrofonu da düzelt artık.
Niye?
Sağır oluyordum lan sesten.
<laughs> Böyle oğlum idare edeceksin.
Git yeni mikrofonu al kendine.
on milyon. Hadi oğlum bana şey can ver. Bana can ver. Bana can ver. O pantolon alırım bir daha. Hem de kot. Yok lan kot değilmiş. Can versen abisi.
Ne diyorum lan?
Can ver can. Özkan nerede lan?
Özkan bilmiyorum yaşıyor mu?
Ben şu an Airport'tayım.
Bir daha basılırsan şey.
Aa Özkan! Özkan kuleye bak! Özkan!
Özkan! Kanka!
Özkan kuleye bak Özkan!
Özkan! Özkan'ın suratı ne yeşil? Özkan ölmüyor. Ne sıkıyorsun oğlum yukarıdan? Aşağı gelsene yiyorsa.
Geliyor mu? Saplayayım ben katanayı.
Öldüm lan. Yüzde kırk canım var.
kırk can. Ben on sekiz candan kurtardım daha demin.
Kime?
Ay, Umut.
Neredesin Özkan? Neredesin Özkan?
Ya, aa Kaan açtı la. Dur Kaan'a ekleyek.
Kaan'ı da ekleyelim. Kaan da gelsin. Kaan geldi arkadaşlar sonunda.
Alt tab yaptım beyler, haberiniz olsun.
Lag başladı.
Ee, ben ekleyemiyorum, konuşmanın admini değilim.
Tamam dur ben ekleyeyim. Videoyu durduruyorum beş dakikalığına arkadaşlar.
Okey.
Ekli değil ki.
Geldik arkadaşlar. Oğlum ben şey atladım, ekledim konuşmayı.
O, o.
Sen oradan eklersin.
Aynen Skype var.
En büyük çanta bende şu an.
Hadi bakayım. Vay, nereden buldun lan?
Ne buradaydı kör.
Oğlum ben daha demin oradan kaç kez geçtim. Arabaya gidelim gelin. Özkan gel.
Özkan nerede?
Burada.
Oo kardeşim çıplak çıplak geziniyorsun, gel sana bir tane pantolon bulayım gel.
Cibri cibri. Gel acıdık gel falan.
Gel şurada bir tane var pantolon.
Aha.
Sen nasıl benden hızlı koşuyorsun? Özkan önünü göremiyor ki.
Federi yok mu? Aa Özkan gel, item vereyim sana da gerçi bütün itemleri şey aldı, Umut aldı.
Za.
Al. Al al.
Katana'yı al. Katana'yı ben kullanmıyorum. Gel gel.
Git katanaya.
Ya da şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Şunu al. Şunu al.
Yerdeki şeyi al.
Şunu al.
Kime diyorum?
Verdiklerinizi al işte. Şunu da al istersen. Ya istersen.
Sesim biraz yüksek geliyor lan Tuğra.
Tamam. Kaan ekle Özkan.
Tamam lan.
Kaan'ı bu eklemiyor ki.
Kaan ekle. Cibli cibli bu.
Ekledim ekle, ekledim. Açmıyor.
Kaan.
Klasik işte. Kaan açmıyor.
Sen de açmıyorsun. Sen açıksın, on defa arıyoruz seni.
Oğlum ben film seyrediyordum o sırada.
Neredeydin?
Film seyrediyordum.
Aferin sana.
Yeşil Fener.
Oo kardeşim. Yok lan değilmiş. Senin senin gibi ışıklı bir tane var zannettim ama.
Yok değil.
Pencere buldum lan. Wooden shutter.
Miner Helmet yazacak.
Wooden shutter.
Miner Helmet yazacak benimkinde.
Özkan gelsene.
<coughs> Oh, ölüyorum. Özür arkadaşlar.
Oyun kasıyor lan.
Özkan gel, sana ne göstereceğim. P V E değil mi bu?
T V. Yap.
Za.
Vuramaz.
Za. <laughs> Ne oldu lan? Oyun takıldı benim.
Yine mi dondu?
Bu arada ork olmamı belki beğenmemişsinizdir ama. Ork iyi oynuyorum ben ya.
Çok kötü ya. Sen org oynama acı ya.
Niye? <coughs> Hep beraber.
Sen hatta Skyrim oynama ya.
Niye oğlum?
Ne bileyim.
Sensör veriyorum Özkan sana.
<laughs> Oha, zombi ışınlandı.
Oo T P. Bekle ben de ışınlanıyorum.
Sakın.
Hani ışınlanmadı. Oo kardeş.
<laughs>
Ya al işte ya. Siz kaşındınız oğlum.
Soyadını ifşa ettim.
Benim oyun kasıyor.
<laughs> Kırılıyorum sizi. Hacklendim. Bannet.
<laughs>
Ya oğlum biz böyle mi geçeceğiz bugünü?
Harbi lan, hadi arabaya gidelim.
Getir arabaya binek.
Araç tamir kiti buldum.
Ara, e, evi ne zaman yaparız?
Oha. Bir o on bölüm olur. Tabii on bölüm çekersek.
Ne bileyim, üç bölüm çekelim bırakalım.
Özkan ekledin mi şeyi? Ha.
Ekledim de açmıyor.
Neyse açmaz.
Açmasın ya, onun kanalda işi yok zaten.
Kalmadık ona.
Lan arkaya bineceğim ben.
Bekleyin lan, benzin dolduruyorum. Lan! Lan!
<laughs>
Iı, durun lan. Ee, yüzde kaç oldu?
Yüzde yüz.
Abi.
Kanka senin o bağırdığın yer var ya, orayı yavaşlatacağım, slow motion yapacağım.
Yürü. Aa.
Sen bağırdın ya öyle az önce.
Hı.
Onu slow mo.
Dur bekle. Dur dur dur. Dur. Shut up. Dur.
Ne bu? Şey? Özkan sen nasıl yapıyorsun lan?
Neyi?
Ayağa kalkıp vuruyorsun ya.
Bilmiyorum ki.
Oğlum normalde öyle bir şey yok ya. Hile var ya. Abi hack ya. Yürü.
Hiç, hacker mısın yavrum sen? Bindin mi?
Yürü.
Nereye? Nereden?
Sen sür. Ama dikkat et, suya girme.
Suya sokacağım arabayı. Yüzsün biraz. Yüzmeyi öğrensin.
Çok zekisin. Ben de çok içeyim.
Öf, sıfırdan gidiyorum. <laughs> O ne öyle abi?
Ne oldu lan?
Resmen mikrofona tutuyor şu an bardağı.
Yok lan.
Ha bu da sana gelsin.
Sür arabayı sür. Arabayı sür. Oğlum nereden gidiyorsun lan sen? Ha yola çık.
Burada. Oğlum burayı keşfetmedik.
Ne keşfettik oğlum, geri dön.
<laughs> Nereden gidiyoruz abi söyle.
Ben öne geçeydim iyiydi neyse. Sür sen.
Tamam hadi geç, F bir yap. bir, iki, üç.
Ha pardon.
T T T sıkayım mı?
Oğlum cidden sen nasıl ayağa kalkıyorsun la?
Sıkıyorum bak. Dinleyin, bir, iki. Sesim yankı yapıyor birinden.
Ben, ben, ben kulaklık takıyorum.
Oo, bir şey fark ediyor musunuz arabanın içinde?
Hayır.
Arkaya bakın.
Işık.
<laughs>
Ee.
Aa bir şey yapacağım. Troll. Burada olmuyor lan.
Ne yapacaktım ben?
Carjack'le arabayı uçuracaktım.
Çok zekisin. Araba içinde birisi olursa uçmuyor.
Yo ben de arabanın içindeyim.
Ama hiç kimse olmayacak arabanın içinde.
Yo o zaman inin lan o zaman. Aa dur dur dur.
İlk
Ne oldu?
Umut bak sen mi ayağa kalkıyorsun vururken? Vur be.
Yo. Vurayım mı?
Kıtaydan olmuyor. Ha bak ayağa kalkıyorsun sen.
Ayağa mı kalkıyorum?
Ha.
Yeah, ayağa kalkıyorum.
Ama sen de gözükmüyor öyle ayağa kalktı.
Alo.
Ah.
Sonunda lan.
Videodayız ha, sus. Doğru düzgün konuş.
Unturned'e gel, Unturned video çekiyoruz.
Tanıt lan Kaan'ı.
Evet bu Kaan. Ankara'da oturuyor kendisi. Adres vereyim mi?
Ver.
Benim de başım yanar lan.
Aynı yerde oturuyor bunlar ikisi. Tuğberk'le Kaan. Yani birini buldunuz mu diğerini bulmanız kolay olur.
Kaan sustu bak.
Kaan. Kaan. Kaan konuşmadan çıktı lan, videoda izledi ya.
<laughs>
Utandı lan çocuk, yazık.
Neyse ya. Video kaç dakika olmuştur bu arada?
on dakika on beş dakika. Ananı lan.
Bence bitirek çünkü ben sıkıldım böyle çocuktan.
Oğlum sıkıldım diye bir şey yok. Seni kendin için mi çekiyoruz bu videoyu? İnsanlar için çekiyoruz.
<gasps> Oo, açlık yüzde seksen, cibili cibili ölme.
Oo aç.
Uf.
Susuzluk yüzde altmış dokuz. Oo kardeş. Ee biz buraya gelmişiz.
Ben ben gideceğim abi.
Allah rahmet eylesin şimdiden.
Aa, siz ikiniz burada bekleyin, ben şu kuleye bakıp geliyorum.
Rest in peace.
Ya.
Rest in peace. Biz de gerek lan. Irkçılık.
La çabuk la.
E dur.
Bekle.
Özkan ne haber? Uzun zamandır görüşmüyoruz.
La çabuk, zombi vuruyor. Lan araba yanıyor, al işte ya.
Za. Bin Özkan sür. <laughs> Adamda her şey var ya. <laughs> Adam her şeyi çare buluyor.
Abi nereye gidiyor? Kuleye sürse de.
Ben ayağa kalkıyor mu şu an?
Abi açlıktan öleceğim.
Ayağa kalkıyor mu ben şu an?
Abi arkaya geç, arkaya geç.
Ben ayağa kalkıyor mu şu an?
Kalkıyorum. Allah vallahi gideceğim ben.
Ayağa kalkma Umut.
Otur evladım otur.
Ayakçıyız oğlum.
Arabadayız.
on üç F P S alıyorum ama hiç kasmıyor nedense. Şu kuleyi de fethedek sonra videoyu bitireceğim.
Ben de ölürüm ne güzel. Kola var.
Ananı çocuk. Copyright demeyek lan. Zombilere ben avlayayım, siz alın eşyaları. Benim susuzluk bayağı artmıştı ya şöyle.
Yemek yok.
Ama aşağıda var, ben yiyeceğim ama.
O kola.
Ama potato da var ama zehirli.
İşte.
Ne yemiyor musun?
Uuu.
Korkuyor musun? Oha kaç yıl önce kaldığı bile yazıyor lan.
Uuu. Aha.
Bir yıl önce buradaymış bu patates. Ziyarete gelmiş ailesine ama.
Hadi kapat videoyu. Öleceğim yoksa ben.
Özkan bannet. Banladım mı lan Özkan'ı? Ben yukarıdayım kardeş.
Bannet.
Ne oluyor lan?
Hadi.
Ben burada takılık. Ananı tıt. Kemik kırıldı.
Oo. Kemik sesini duydum o. Kırılma sesini duydum. Hadi
Aynen.
Bekle, bir şey yapacağım.
kapat videoyu.
Bir şey yapacağım, ondan sonra videoyu bitireceğim.
Kapat kapat. Kapat.
Neyse, oyun saatinden bu bölüm bu kadar. Bu bölümde hiçbir şey yapmadık.
Aynen.
Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Açaydım onları mı?
Niye hoşça kalın demiyorsunuz? Hep benim mi demem lazım?
Hadi bay.
Bye.
Özkan da bay bay dedi. Evet.
Aman tanrım.
Bye bye.
<laughs> İnternetten bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.